Arkadaşlar merhaba. Yine içimizdeki güç programı ile birlikte bir aradayız. Sanıyorum 20'yi geçtik bu programlarda. Sizlerden gelen destekler, sizlerden gelen o motive edici sözler, hatta bazen bazı arkadaşlarımızdan şöyle yorumlar geliyor. Bir gün ben de o koltukta oturup size misafir olmak istiyorum, hikayemi anlatmak istiyorum diyenler oluyor. Bunlar beni motive ediyor. Bunlar buraya gelen arkadaşlarımızı çok ciddi anlamda motive ediyor. Çok teşekkür ediyorum. Siz bize güç verdiğiniz sürece biz de içimizdeki gücü burada kullanmaya devam edeceğiz. Bugün harika bir kadın arkadaşımız var. Sizler için konuşacak, sizlerin ihtiyacı olan kredileri anlatacak, kariyer basamaklarını kendi azmiyle çıkan bir kadın arkadaşımız. Halkbank'a üniversite mezuniyetinden sonra uzman yardımcısı olarak giriyor ve bugün arkadaşımız bizler için kadın girişimci bölümü kuruluşunda yer alıyor.
Doğru.
Kadınların desteklenmesi noktasında Halkbank'ta ciddi çalışmalarda bulunuyor ve kendisi de bu kadın girişimci bölümünün müdürü olarak aramızda Yasemin Dayı. Hoş geldin Yasemin'cim.
Çok teşekkür ederim Sare Hanım.
Harika bir şeye imza attınız. Belki kamu sektöründe ilk defa, kamu bankacılığında ilk defa
Sektörde bir ilk, kamu bankacılığı anlamında da özel sektör anlamında da sadece kadına özel yapılandırılmış ilk bankacılık birimi.
süper bir şey arkadaşlar. Şimdi bugün Yasemin bize kamu bankalarından kadın girişimcilerimiz nasıl destek alabilirler bunu anlatacak. Lütfen bu programı izleyin çünkü buradan belki size kapılar açılacak. Belki siz uzun yıllardır kurduğunuz hayalleri bu kapıları açarak Yasemin Hanım'ın bize vereceği bilgileri kullanarak hayallerinizi gerçeğe dönüştürebileceksiniz. Bizde kalın diyorum. Şimdi Yasemin'e dönüyorum. Yasemin'cim öncelikle geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim misafirperverliğiniz ve davetiniz için.
Böyle bir müdürlüğe teşvik ya da destek ya da girişimci ya da oradaki birimleri ayağa kaldırmak için yapmış olduğun çabadan dolayı da sana çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Peki Yasemin Dayı kimdir? Önce birazcık seni tanıyacağız. Çünkü sen de kendi hayat hikayesiyle böyle işte kamu sektöründe aşağıdan yukarıya doğru sabrederek merdivenleri tırmananlardan bir tanesisin.
Peki.
İlhamı ve gücü içinden alanlardansın. Yasemin Dayı kimdir?
Merhaba tekrar öncelikli olarak. Trabzonluyum, Trabzon doğumluyum, evliyim. İki tane küçük çocuğum var, iki erkek çocuğum var. Biri 3, biri 6 yaşında.
Allah evlatlarımızın hepsine uzun ömürler versin.
Amin. Amin. Çok teşekkür ederim. Liseye kadar olan eğitimimi Trabzon'da tamamladım. Üniversite kazanmamla birlikte İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Uluslararası İlişkiler bölümünü bitirdim. 2001-2005 mezunuyum. Sonrasında da Marmara Üniversitesi'nde yüksek lisansımı yaptım. Finansal Piyasalar ve Yatırım Yönetimi bölümünde. Akabinde de Uzman yardımcısı olarak Halk Bankası'nda işe girdim. Ama dediğiniz gibi Halk Bankası'nda şubecilikten başladım. Müşteri ilişkileri yetkilisi olarak başladım. Çok keyifli yıllardı, güzel yıllardı elbette.
Genç yılların böyle en aşağıdan 13, evet.
Bundan 13-15 yıl öncesine dayanan bir şey bu. Bir sanayi sitesinde çalışıyordum. Belki bugünlere gelmemizdeki tohumlar o günlerde atıldı sizin de söylediğiniz gibi. Sanayi siteleri malum erkek egemen bir dünya. Bizim çalıştığımız sanayi sitesi de aslında modern yapıda bir siteydi ama kendi müşterilerimiz dahil sanayi sitesinin müşteri profilini hep erkekler oluşturuyordu.
Evet.
Çok ilgimi çekmişti o günlerde de. Neden bizim kadın müşterilerimiz yok? Neden kadınlar bu işte hiç öne ayak olamıyorlar?
O yıllardan başlıyor aslında kadınlara olan
Girişimcilik faal. Evet, ya belki de okuduğum okulun da etkisiydi. Her zaman insanı merkezine alan işler yapmak, onların sorunlarını çözmek benim ilgi alanım olmuştu. O yüzden çok araştırdım bu konuyla ilgili. Hani kadın girişimciliği neden az diye ama araştırmalarımın sonucu aslında bana şunu gösterdi. Türkiye'de girişimcilik denilince erkekler çok hevesli, istekli. Girişimcilik aslında bizim toplumsal kodlarımızda var. Yurt dışında mesela çıkıyorlar, çalışıyorlar, restoranlarda maaşlı oluyorlar.
çok doğru.
Sonra ben kendi iş yerimi açayım diyebiliyorlar. Ya da ailesinden destek talep ettikleri durumda ben şu arabayı satayım, bir işe yatırayım dediğinde evet cevabını alabiliyor. Ama bir kadın ben iş kuracağım, şu arabayı satayım dediğinde maalesef aynı desteği göremeyebiliyor.
Yasemin'cim, buraya o kadar çok arkadaşımız geliyor ki birçok kadın arkadaşımız işini kurmaya başladığında eşleri, babaları tarafından ciddi engellemeler ve bariyerlerle karşılaşıyorlar.
Maalesef.
Hatta bazı arkadaşlarımıza eşleri şey diyor, yani eşlerinin arkadaşları, ya sen işte şimdi o parayı ona vereceksin ama o çarçur eder, yazık eder, batar.
Batar mı sen bu parayı batırma.
Ondan sonra ama aradan bir zaman geçtikten sonra eşler tabii ki yanılmadıklarını, yani kadın arkadaşlarımızın ortaya koymuş olduğu başarılı serüveni görünce de tabii gurur duyuyorlar.
Evet.
Bu da güzel bir şey.
Evet.
Kadına fırsat verilince kadın her şeyin üstesinden gelebilir.
Ben onu söyledim. Kadın isterse yapar, Halkbank ister, halk ister, Halkbank yapar. Bundan sonra bizim bir logomuzda kadın ister, Halkbank yapar olabilir bence.
Bence harika bir logo.
<chuckles> Vizyonumuza ekleyebiliriz.
Buradan genel müdürlerimize, bankamızın yönetim kuruluna da söyleyebiliriz. Ne dedin? Kadın ister.
Bu Halkbank yapar.
Süper, harika bir şey. Bence de öyle, kesinlikle.
Evet.
Yasemin, o zaman şöyle geçiyoruz. Bir sanayi sitesinde uzman yardımcısı olarak Halkbank'ın şubesinde başlıyorsun. Üzerinden geçen işte bunca yıl içerisinde küçük küçük tırmanarak kademe olarak yukarılara kadar geliyorsun ve bugün bu kadın girişimci bölümünün de müdürü oluyorsun.
Evet. Tabii tek başıma yapmadım ben bunları.
Tabii.
Bizim bir projemiz vardı. Sayın Genel Müdürümüz Osman Arslan'a buradan bir kez daha gönülden teşekkür etmek istiyorum. Biz çalışmalarımızı yaptık, ürünümüzü çıkardık. 8 Mart'ın hemen arifesinde de konuyu kendisine taşıdık.
Büyük bir memnuniyetle bizi destekledi, inandı ve onun da onayıyla birlikte bugün bulunduğumuz noktadayız. Kadın Girişimci Bölüm Müdürlüğü'nü kurduk.
Bu noktada ben de Sayın Genel Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Çünkü bir kurumun başı nasıl düşünürse kurumun içi de öyle hareket eder. Ben Osman Bey'in kadınlara vermiş olduğu bu desteği ve Halkbank'ın bu destek için böyle bir birim kurmasını gönülden tebrik ediyorum.
Evet.
Bütün yukarıdan aşağıya, bütün kademedeki yetkililere buradan gönülden kadınlarımızı desteklediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Sayın Genel Müdürümüz ve diğer ekibi diyelim.
Ekibimizin tamamı kadınlardan oluşuyor. 6 kişilik bir ekibimiz var ve tamamı kadınlardan oluşan bir ekibin enerjisi de daha farklı oluyor. Yani bizim tüm motivasyonumuz, enerjimiz kadın girişimcilerimiz için. Nasıl daha faydalı ürünler geliştirebiliriz, onlara ayrıcalıklı hangi paketleri sunabiliriz noktasında oluyor.
Süper. Şu anda 3 ayrı başlıkta kadın girişimcilerimize vermiş olduğunuz destekler var.
Evet.
Yasemin Hanım, bunlar nedir?
Evet.
Bu destekleri bize tek tek açıklar mısınız? Kadınlarımız bu desteklere nasıl başvurabilirler? Kriterler nedir? Bunun için onların yol haritası ne olmalı? Bunları böyle bize böyle tek tek anlatırsanız kadınlarımız da bu anlamda sizden güç alarak Halk Bankası'nın kapısına yarın gidip tıklayabilirler.
Tamam. Memnuniyetle. Memnuniyetle. Üreten Kadının Bankası dedik. Vizyonumuz bu zaten. Bizim bu bölümü kurmaktaki en büyük amacımız da kadın istihdamını arttırmak, kadının girişimcilik oranını arttırmak ve ekonomiye yaratılan katma değeri de arttırmaktı. Çünkü toplumsal dönüşümün böyle sağlanabileceğini düşünüyoruz. Erkek tek başına değildir, kadınla birliktedir. Özellikle gelişmekte olan ülke ekonomileri için kadının ekonomiye katkısı stratejik de bir öneme sahiptir. Bu amacı gerçekleştirmek için bir takım tabii ki yol haritalarımız var. Bunlardan da en önemlisi nakit krediler anlamında. Nakit kredilerin detayını sizin de söylediğiniz gibi basında da en çok takip edilen ve merak uyandıran kısmı aslında burası.
Evet.
Ama nakit kredilerin dışında da aslında bizim bu amaca ulaşmak için kadın girişimcilerimize sunduğumuz başka ürün ve hizmetlerimiz de var. Bunlardan ikincisi kamu alımlarında mesela kadınlarımızın oranını arttırmaya yönelik teminat mektubu taleplerinde de avantajlı komisyon oranları ile kadınlarımıza destek oluyoruz. Kredi kartı ve posta sektörel avantajlar sağlıyoruz. Kadınlarımızı tasarrufa teşvik etmek anlamında da yakın zamanda yine kampanyalar düzenleyeceğiz. Basında yer alacak, onları da duyacaksınız inşallah.
Hı hı.
8 Mart'tan bugüne 10 bini aşkın kadına 600 milyon TL'yi aşkın kredi verdik. Öncelikle bunu belirtmek isterim.
Süper bir rakam. Peki Yasemin Hanımcığım, kredi ne kadar?
Çok da memnunuz geldiğimiz miktar.
Ve nasıl başvuruyor kadınlarımız?
Kredi aslında iki farklı tür var diyebiliriz altında. İşini yeni kurmuş kadın girişimcilerimiz ve işini geliştirmek isteyen kadın girişimcilerimiz. İşini yeni kurmuş kadın girişimcilerimiz vergi levhasını dün dahi almış olabilir veya faaliyet süresi 6 aya kadar uzanan kadın girişimcilerimizi kapsıyor.
Herhangi bir yaş kriteri veya herhangi bir eğitim durumu veya herhangi bir farklı mezuniyet gibi bir kriter, bir sertifika zorunluluğu olan bir ürün değil bu.
Tamam.
Sadece işinizi yeni kurmuş olmanız ve Halk Bankası'na kredi başvurusu için başvuruda bulunmuş olmanız yeterli.
Şimdi orada tamam.
50.000 TL'ye kadar 6 ayda ana para ve faiz ödemesiz olmak üzere kredi imkanı sunuyoruz.
Yasemin'cim, şunu tekrarlamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, Yasemin Hanım o kadar güzel bir şeyden bahsetti ki bir, herhangi bir kriter gerekmiyor. Yani statünüz, ne olduğunuz, işte ne iş yaptığınız fark etmiyor.
Sektör ayrımı yok.
Sektör ayrımı da yok. Sadece işinizi kurduğunuza dair vergi levhanızla birlikte Halkbank'a gidiyorsunuz ve 50.000 TL'ye kadar kredi başvurusunda bulunuyorsunuz.
Evet.
50.000 TL'lik kredinin geri ödemesini ise 6 ay sonra yapıyorsunuz.
6 ay sonra yapıyorsunuz. Ana para ödemeleri 6 ay sonra başlıyor. Evet.
Faizi ne kadar bunun?
Faiz 3 ay sonra başlıyor.
Faizi 3 ay sonra var.
Güncel faiz oranı 17 ile şu an kullandırıyoruz kredimizi ama faiz oranları biliyorsunuz maliyetlere bağlı olarak değişebilen şeylerdir. Şu an mevduat faiz oranlarının da altında bir oran.
Hı hı.
Oldukça cazip oranlarla bu kredimizi kullandırıyoruz. Bir de 100.000 TL'ye kadar olan kısmı var. Orada da yine aynı şekilde faaliyet süresi 6 ayı geçiyorsa da bu müşterimizin 100.000 TL'ye kadar faydalanabiliyor. Paket kapsamında nakit kredi dışında kredi kartı ve KMH ürünümüz de bulunuyor. 5.000 TL limitli kredi kartı, 5.000 TL limitli yine acil ihtiyaçları için, vergi ödemeleri için, otomatik ödemeleri için KMH limitimiz de bulunuyor.
Hı hı. Bu da kadınlara.
Müşteriler, bu da kadınlara başvurmaları halinde bundan da faydalanabiliyorlar.
Süper. Evet, harika. Şimdi Yasemin Hanım bize kalan paketleri de anlatacak. Dinlemeye devam ediyoruz Yasemin Hanımcığım.
Girişimci kredilerimiz var. Orada da 300.000 TL'ye varan paketlerimiz var. Teknoloji bölgelerinde faaliyet gösterenler için mesela 300.000 TL'ye veya ilkokul mezunu olup da daha düşük bütçelerde kredi talebinde bulunup faaliyetiyle ilgili iş yeri kurmak isteyenlere 150.000 TL'lik kredi imkanları da sunuyoruz. Yani kredi paketlerimiz çeşitli aslında bakarsanız. Bir iş koluyla, eğitim koluyla veya herhangi bir vadeyle sınırlandırmıyoruz. Bizim 60'a varan vadeli kredilerimiz de var. O yüzden Halk Bankası şubesine gittiklerinde, kendi niteliklerini verdiklerinde, şuna şuna ihtiyacım var dediklerinde mutlaka kendilerine uygun bir paket bulacaklar.
Peki girişimci kadınlar buluşmaları yapıyorsunuz Yasemin Hanımcığım.
Evet, İstanbul'da, Bursa'da, dün de Antalya'da gerçekleştirdik.
Hatta Antalya'daydınız.
Seminerler düzenliyoruz, panelistlerimizi davet ediyoruz. Çok da keyifli geçiyor. Bunların önemine çok inanıyoruz. İlham veren kadınları çoğalttıkça daha çok kişiye dokunacağını, oradan gerçekten birilerinin feyz alıp belki kendi hayatları için bir dönüm noktası olabileceğine inanıyoruz. O yüzden bu toplantıları organize ediyoruz bunları.
Şimdi Antep'e gideceksiniz bir sonraki.
Bir sonraki durağımız Antep.
Tarihler belli mi?
Henüz net değil.
O zaman peki nereden takip edecek kadın arkadaşlarımız bunları?
Planlanan etkinlikler, üreten kadınlar sayfamızın planlanan etkinlikler kısmında, ana sayfasında da görünüyor zaten, takip edebilirler.
Süper.
Web sayfamızda Eğitimlerle ilgili içeriklere de ulaşabilirler.
Tamam, çok güzel.
Ben iş yerimi nasıl kurabilirim, vergi levhamı nasıl alabilirim gibi içerikler üretiyoruz.
Krediye nasıl başvurabilirim?
Krediye nasıl başvurabilirim veya bu yollardan geçmiş başarılı kadınların hikayelerinin anlatıldığı videolara da yer veriyoruz. Oradan da bizi takip edebilirler.
Arkadaşlar www.halkbank.com.tr'den
Doğru. Slash üreten kadınlar.
/üreten kadınlara giriyorsunuz. Girdiniz mi zaten ana sayfaya üreten kadınları bulursunuz muhakkak.
Evet, evet.
Üreten kadınlara girdiğinizde işimi nasıl kurabilirim, nasıl kredi alabilirim, hangi krediler bana daha iyi uygundur, üreten kadınlar kimler, hangi illerde hangi tür buluşmalar yapılıyor.
Tabii. Hem yapılanlar geçmiş panelleri izleyebilirler, hem önümüzdeki programlara o ilde yaşıyorlarsa katılırlar, büyük memnuniyet duyarız. Hem de hangi kredi bana uygun diye detaylı oradan açıklamalara bakabilirler.
Süper. Tamam, bu adresi de vermiş olduk bu şekilde.
Evet.
2020 yılında 180.500 kadına 8 milyar Hazine ve Maliye Bakanlığımız faiz destekli kredi kullandırdınız.
Evet.
Birazcık da bundan bahsedelim.
Esnaf tarafında kullandırımlarımız devam ediyor. Sizin de söylediğiniz gibi geçen yıl 180.500 kadına 8 milyarı aşkın kredi hacmine ulaşıldı.
Halkbank'ın arkadaşlar %47'si kadın.
Kadın.
Bu muazzam bir rakam.
Çok memnuniyet verici bir rakam.
Ya %3 mü kalmış yarıya?
<chuckles> İnşallah daha da çok olacak diyelim.
<laughs> Yasemin, Sayın Genel Müdürüm, yani %3 bir şey değil, anlaşabiliriz yani. <laughs> %47'si kadın, Halkbank'ın muazzam bir rakam.
Evet, kadın çalışan.
Kamu bankasında bu kadar ciddi bir kadın çalışanın eşitlendiği, neredeyse eşitlendiği bir sayı çok memnun eden bir şey.
Evet.
Çünkü şunu biliyoruz, kadınların en rahat çalıştığı sektörler eğitim sektörü, sağlık sektörü ve finans sektörü.
Hı hı.
En yoğun olduğu sektörler. Kadınların en fazla yoğun olduğu sektör ise eğitim sektörü, finansta da sanıyorum oraya doğru gidiyoruz.
%47 ciddi bir oran.
Bence çok ciddi bir oran.
Sizin dediğiniz gibi %50'ye de bir şey kalmadı zaten.
İnşallah bu oranları biz sanayide de, teknolojide de yakalayabiliriz.
Evet.
Bu çok güzel bir şey ama kadınları belli sektörlerin dışında da evet,
Hı hı. Hem istihdam anlamında hem de girişimcilik faaliyeti anlamında elbette ki arzu ettiğimiz bu ama bunların hepsi birer adım.
aynen. Evet, kesinlikle.
Bugünden yarına değil belki ama yaptığımız tüm bu buluşmalar, düzenlediğimiz etkinlikler, verdiğimiz kredi destek paketleri bunların hepsine birer katkı.
Ben şuna inanıyorum Yasemin Hanım, bir konuyu ne kadar çok konuşur dile getirirseniz o konuya ilişkin yol alıyorsunuz.
O yüzden ümitliyiz.
Yani hani önce zihinler o konuya ilişkin yol alıyor.
Hı hı.
Zihinler tatmin olduktan sonra da o icraata konuluyor.
Farkındalık uyandırıyorsunuz zaten.
Evet, kesinlikle.
Yani insanlar görerek birbirlerinden çok etkileniyorlar. Dediğiniz gibi o enerjiyle bir araya geldiklerinde daha güçlü hissediyorlar birbirlerini.
Kesinlikle katılıyorum.
Çok da olağan, belki insan doğasıyla da ilgili bir şey bu. Normal ve destekliyoruz bunu o anlamda.
Peki, Yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz ama gelmeden sana şöyle bir soru sormak istiyorum. 2 tane evladın var. 6 ve 3 yaşında dedin.
Evet.
Şimdi bir yönetim kademesinde yer alan bir kadınsın, kamuda çalışıyorsun. Aile ve iş hayatındaki dengeyi nasıl kuruyorsun? Çünkü biz kadınlar için en önemli sorunlardan bir tanesi bu.
Evet.
Ve kadınlar bu dengeyi kurduklarında hem ailelerinde hem de iş hayatlarında son derece başarılı, üretken bireyler olarak yol alabiliyorlar. Sen de bu nasıl? Sihir nereden geliyor?
Aslında ben başında da söylemiştim, ben biraz şanslıyım diye. Ailemin desteği her zaman arkamdaydı. Eşime buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. O da bankacı, anlıyor beni ve çok destek oluyor. Ama biz kadınlar alışkınız herhalde bir koltukta birden fazla karpuz taşımaya.
Kesinlikle.
Her şeye yetişiyoruz. O enerji içimizden geliyor bence. Çocuklar zaten deşarj olma noktası. Onlar hayatın en tatlı alanı. İyi ki varlar.
Güzel.
İşimizi de seviyoruz. Daha da güzel şeyler yapmak için memnuniyetle, gayretle çalışıyoruz. Daha da çok çalışıyoruz.
Planlamak değil mi? Aslında en doğrusu zamanı planlamak.
Bizim her şeyimiz planlıdır zaten. Hani planlı olmayan bir şey mümkün değil, olmaz.
Ben de öyle düşünüyorum.
Yoksa her şey birbirine karışır.
Evet. Evet. Yani üreten kadınların başarıdaki sihirli kelimesi bence hayatı planlayarak yaşamak.
Planlamak tabii ki çok mühim. Evet, olabilir.
Şimdi arkadaşlar bugün programımızın sonuna geldik. En son Yasemin Hanım'a sözü vereceğim ama vermeden önce Halk Bankası'nın kredilerini, kadın girişimci destek paketini, KOSGEB'le olan işbirliğini ve sizlerin en yakınınızdaki Halkbank şubelerine giderek bu paketlerden faydalanabileceğinizi, bunun için hayallerinizi geciktirmeyin. 50.000 TL'ye kadar, 75.000 TL'ye kadar Halkbank'ın 6 ay sonra ödemesi başlayan kredileri var. Lütfen içinizdeki güce inanın ve siz de bu kredilerden destek alın. Ama şunu da söylemek istiyorum. Halkbank'ın %47'si kadınlardan oluşan bir kamu bankası, halkın bankası, kadın ister Halk Bankası yapar diyen başta Sayın Genel Müdür Osman Aslan Bey'e ve ekibine ve içeride çalışan sizler gibi tüm kadın arkadaşlarımıza gönülden teşekkür ediyorum.
Tabii ki.
Daha iyi koşullarda, daha iyi kredilerle, daha iyi desteklerle kadınlarımızın yolunu açacağınıza inanıyorum diyorum. Ve benden bu haftalık bu kadar. Şimdi sözü Yasemin Hanım'a bırakıyorum. Kadınlara önerilerin nedir? Başarı için, başvuru için bu kamera senin, istediğini söyleyebilirsin.
Çekinmesinler, azimle devam etsinler. İstedikleri bir şeyden vazgeçmesinler ve bilsinler ki Halk Bankası'nın kapısını çaldıklarında akıllarında sadece bir fikir dahi olsa Halk Bankası her anlamda onlara destek olacak. Bir fikirden sonrası Halk Bankası'nda diyebiliriz.
Harika bir şey söyledin. Arkadaşlar bu hafta bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki konuğumla görüşmek üzere. İyi hafta sonları.
Teşekkür ederiz.